Dik oturalım. Burnumuzdan nefes alıp burnumuzdan nefes verelim. Ayağımızdan terlik, ayakkabı. Evde yapıyorsak ev ayakkabısı olmasın. Sadece çorap olabilir. Ayak köklerimizi iyice hissedelim. Tamamen dik oturalım. Çalışmayı yapmak isteyenler daha sonra yatarak da yapabilirler. Oturuyorsak tamamen dik olmuş olsun omurgamız. Hissedelim omurganın akışını. Yatıyorsak da dik yatalım. Ayaklarımız ve omurgamız orantılı olsun. Ve elimiz, ayağımız her üst üste gelmesin. Hepsi ayrı ayrı olsun. Ayak parmaklarımız, el parmaklarımız çok yapışmasın. Birbirleriyle ayrı olsunlar. Özellikle el parmaklarımızı avuç içlerimiz yukarı bakacak şekilde tutalım. Ve hepsi birbirinden ayrı olsun. Sanki oradan bir hava geçişi olacakmış gibi. Derin derin nefes alıp verelim. Nefes alıp verelim. Her nefes alıp verişte bir kat daha rahatladığımızı, bir kat daha rahatladığımızı ve gevşediğimizi hissedelim. Şimdi kendimizi serbest bırakıyoruz. Oldukça serbestiz. Topuklarımızdan toprağa altın sarısı ışıklar gönderiyoruz. Ve Gaia'dan tamamen çapalandığımızı, bağlandığımızı hissedene kadar bu ışıklar devam ediyor. Gaia'ya ışığımızı gönderiyoruz. Derin derin nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Burnumuzdan alıp burnumuzdan verelim. Ve nefes verip alışlarımız arasında hiç boşluk olmasın. Gaia'ya çapalandığımızı, bir ağaç kökü gibi yayıldığımızı iyice iyice hissedelim. Sadece çapalanıyoruz.
Ve şimdi toprağın o güçlü enerjisini, o her şeyi içine alan, temizleyen, dönüştüren enerjisini bütün bedenimizde hissetmek için derin bir nefes alıyoruz. Ve sanki bütün bedenimiz o ayak topuklarımızdan ve kök çakramızdan başlayarak sarardıkça sararıyor, parladıkça parlıyor. Ve o nefes bedenimizin tepe çakramıza kadar sapsarı hale gelecek kadar devam ediyor. Ve biz altın sarısı bir enerji dalgası içine giriyoruz. Her yerimiz, bütün etrafımız, önce bedenimiz, iç organlarımız, daha sonra da etrafımızdaki auramız bir balon gibi, altın sarısı bir balonun içindeyiz. Ve bu altın sarısı balon gittikçe gittikçe genişliyor. Her yere yayılmaya başlıyor. Balonun bulunduğumuz odanın her tarafına yayıldığını, genişledikçe binamızı, içinde bulunduğumuz mahalleyi, bütün alanı kapladıkça kapladığını hissediyoruz. Ve tamamen özgürleştiğimizi, genişledikçe genişlediğimizi hissediyoruz. İyice genişliyoruz. İyice genişliyoruz. İyice genişliyoruz. Şimdi bu balonun tam ortasında gümüş renkli bir alev oluşuyor. Ve siz genişledikçe fark ediyorsunuz ki her taraftan altın sarısı ışıklar gelmeye devam ediyor. Ve ateşin yanına doğru gidiyorsunuz. Her yerde altın sarısı ışıklar var. Üstünüze yağıyor. Her taraf altın sarısı ışıklarla dolu ve ateşin etrafında bir sürü sözleşme, kağıt parçası görüyorsunuz. Bazılarını okuyorsunuz.
Hepsine tek tek bakmanızı istiyorum. Ve bu alanın içindeyken bütün o kağıt parçalarına bakarak benimle birlikte cümleleri tekrar edin. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Bunları söylemeye devam ederek her bir kağıt parçasını ateşin içine atıyorsunuz. Ateşin içinde onlar altına dönüşüyorlar ve altın tozu olup yok oluyorlar. Ve her seferinde aynı şeyi tekrar ediyorsunuz. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Ne kadar varsa yapmaya devam ediyorsunuz. Tekrarlamaya ve etrafta gördüğünüz her sözleşme, her söz, her ağ, her vebal, artık hizmetini tamamlamış her anlaşma, her bağ, bildiğiniz, bilmediğiniz, geçmişten getirdiğiniz her büyü ve başka ne varsa hepsini ateşe atıyorsunuz. Ve her seferinde özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim diyorsunuz. Şimdi etrafınızda bir şey kalmadığına emin olduktan sonra benimle birlikte cümleleri tekrarlayın. Bu yaşama gelmeden önce birileriyle yapmış olduğum bana zarar veren anlaşmaları ve bunların nedenlerini şimdi burada ve tüm boyutlarda siliyorum. Bu hayata gelmeden önce kendimle yaptığım bana zarar veren bütün anlaşmaları ve nedenlerini şimdi burada ve tüm boyutlarda siliyorum.
Benim hayatımın ilahi planına hizmet etmeyen her şeyi ve herkesi serbest bırakıyorum. Ve artık hayatımdan çıkmasına izin veriyorum. Benim mutluluğuma artık hizmet etmeyen bütün eski anlaşmaları ve nedenlerini şimdi burada ve tüm boyutlarda iptal ediyorum. Benim zengin olmamı ve maddi bolluk bereket kanallarımın açılmasını engelleyen bütün eski anlaşmaları ve nedenlerini şimdi burada ve tüm boyutlarda iptal ediyorum. Bolluk içinde yaşamamı ve evrenin bolluğunu görmemi engelleyen bütün eski anlaşmaları ve nedenlerini siliyorum. Eril ve dişil yönlerimi uyum içinde kullanmamı engelleyen bütün eski anlaşmaları ve nedenlerini şimdi burada ve tüm boyutlarda siliyorum. Derin derin nefes alıp vermeye devam edin. Şimdi hepsinden kurtulduğunuzu, bütün bedeninizin rahatladığını, gevşediğini, ne kadar huzurla dolduğunuzu hissedin ve tekrar benimle birlikte tekrarlayın. Çok özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Tümüyle kendi öz benliğim olmaya niyet ediyorum. Ben ışıkla doluyum. Ben herkesle ve her şeyle bağlantıda olduğumu onaylıyorum ve kabul ediyorum.
Bu temizleme işlemini geçmişe, şimdiye ve geleceğe doğru genişletiyorum. Şimdi derin bir nefes alın ve bırakın o altın sarısı balonunuz bütün her yeri sarsın. Hatta dünyayı sardığını görün. Dünyayı iyice sarsın. Hepiniz altın sarısı balonlarınızın dünyayı sardığını ve dünyanın üzerine o altın sarısı ışıkların yağdığını görün. Ve burada eklemek istediğiniz bir şey varsa, bırakmak istediğiniz, benim söylemediğim herhangi bir sözleşme ya da şu an size içinizden gelen söyleme arzusu duyduğunuz ne varsa onu da bıraktığınızı söyleyin. Ve dünyanın üstüne yağan altın sarısı ışıkları iyice fark edin. Şimdi yavaş yavaş ait olduğumuz yere, odaya gele gelebiliriz. Elimizi ayağımızı oynatabiliriz. Şifa olsun ve oldu ve oldu ve oldu.